Tabii onların da bir periyodisitesi, onların da bir yaşam alanları. Belli sıcaklığı bulunca tabii kendini dışarıya atacaklar. Yumurtalarını, larvalarını bırakacaklar. Daha sonra e, kendi hayatlarını devam ettirecekler. Şu anda fındığın üç tane zararlısı var. Belirgin. Yani çok çok belirgin. E, Turunçgil uzun antenli böceği fındığı komple kurutuyor, dalını yok ediyor. E, kahverengi kokarca ve Ricaniella simulans diye yalancı kelebek var. Ayrıca dal kıran. Biz bunlarla ilgili e, vakit geçirmeden baskın bir mücadele yapmamız gerekiyor. Çok baskın bir şekilde yapmamız gerekiyor. Bunu bir şekilde durdurmamız gerekiyor. Aksi takdirde önümüzdeki yıllarda çok farklı noktalara geleceğimizi de belirtmek isterim. E, şu ana kadar verdiği zararla ilgili, yani verim anlamında kesin bir şey söyleyemeyiz. Ama Tarım ve Orman Bakanlığı'nın e, bizim Çağlayan bölgemizde yapmış olduğu söküm çalışma turunçgil uzun antenli böcekle ilgili yirmi dört milyon lira e, ödeme yapıldı oradaki çiftçilerimize. dört bin hektardan fazla alan söküldü. Bugün yirmi dört milyon dediğiniz zaman çok korkunç bir rakam. Şu anda sadece orada yapıldı. Böyle bir çalışma yok. Şu anda oraları işte yayılmayı durdurmak için orayı engellediler. Yani orada durdurmaya çalıştılar. Önümüzdeki yıllarda bakacağız ne kadar başarılı olduklarına.
Bak gördün mü?
Bak. Hop.
Ah. <laughs>
Ulan makas gibi.
Hop.
O Kesemez. Görsene.
Ya nasıl fırlatıyor onu?
Lan git. Çok sevimli değil mi?